Merhabalar, ben Şanlıurfa Petvia Veteriner Kliniği sorumlu hekimi Ahmet Uğur, soy ismim Ağış. Tabii ki şöyle, şimdi mevsim geçişi, artık havalar soğumaya başladı. Dışarıda kedilerin, köpeklerin, kuşların, yani sokaktaki yaşayan bütün canlıların mama bulması, yem bulması, su bulması zorlaştı. Bu konuda şöyle, dediğimiz gibi zaten havalar soğuduğu için artık dışarıda yaşamaları, barınmaları, vücut ısılarını korumaları, mama ve su bulmaları zorlaştı. Biz vatandaşlar olarak ise e, evimizin önüne bir kap mama, bir kap su bırakabiliriz. E, atık malzemelerden onlar için geçici kulübeler yapabiliriz. Onun dışında sokaktaki, yani dışarıda yaşayan kuşlar için penceremizin önüne kuş yemi bırakabiliriz. Arabamızı çalıştırmadan önce, arabamıza binmeden önce kaputa vurarak onların kaput, e, yani sıcak motor kaputun sıcak olmasından dolayı motor bölümüne giriyorlar aracın. Onların korkarak oradan uzaklaşmasını sağlayabiliriz. Ee, bunun dışında yaralı bir hayvan gördüğümüzde dışarıda buna yüzümüzü dönmeyelim, belediyelerimizi arayalım. Belediyelerimiz bu konu hakkında gerekli şeyleri yapar, müdahaleleri gerçekleştirir. Yani eğer imkanı varsa mama alıp dağıtabilir belli bölgelere, ama imkanı yoksa evdeki e, yemek artıklarını soka- çöpe atacağını en azından bir kaba koyup dışarıya bıraktığı zaman hayvanlar onlar da yer, onlar da tüketir. En azından bu şekilde de fayda sağlamış olur. Yani şöyle, bununla ilgili daha e, araştırmalar yapılıyordur muhtemelen. Daha resmi bir açıklama, resmi bir kaynakta yer almadı bu durum. Ama tabii ki de belediyeler bu konu hakkında e, kısırlaştırmaları yapmaları gerekiyor. Yani dediğimiz gibi havalar soğuyor, canlarımızı unutmayalım. Ee, evimizin önüne, penceremizin önüne bir kap mama, bir kap su bırakalım. Artık malzemelerden geçici kulübeler yapalım. Ee, imkanımız varsa, evimiz bahçeli ise özellikle gebe olan veya yeni doğum yapmış yavruları olan hayvanları bahçemizde bir süre besleyelim, bir süre misafir edelim. En önemlisi kış döneminde ara- araçlarımızı çalıştırmadan önce kaputlarına vurarak eğer kaputa giren bir kedi, bir yavru var ise onun oradan uzaklaşmasını sağlayalım.